Arkadaşlar konumuz üslü sayılar. Üslü sayı denildiğinde arkadaşlar üslü sayının genel tanımını yazarken şöyle ifade ediyoruz. N tane A sayısının çarpımının, yani A çarpı A çarpı A çarpı devam ediyor, çarpı A ve burada n tane A sayısı olduğunu veriyor. İşte bu n tane A sayısının çarpımını arkadaşlar A üzeri n şeklinde yazılmasına üslü sayı adı verilmektedir arkadaşlar. Genel tanımlamamız bu şekildedir. <clears throat> Peki A üzeri n dedik de A nedir, n nedir? Bunu da bir yazmaya çalışalım. A üzeri n ifadesinde biz buradaki A'nın arkadaşlar kendisine taban, N'e ise arkadaşlar üs ya da diğer adı ile kuvvet demekteyiz. Kuvvetin anlamı bir başka deyişle şu çıkıyor arkadaşlar. Tabanın kaç kez tekrar edilip çarpılacağı olarak ifade edilmekte. Şimdi küçük bir örnek almaya çalışalım, bir iki örnek. Adam 2'nin 3. kuvveti dediğinde bunun anlamı 3 tane 2'nin çarpımı yani 8 olarak karşımıza gelecek. Veya bazen diyor ki 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5, bize geliyoruz bunu 4 tane 5 sayısı olduğu için 5 üzeri 4 şeklinde yazarak ifadeyi üslü sayı biçiminde bırakabilmekteyiz. Yani bu tamamen bizim elimizde olan şeylerdir arkadaşlar. Peki üslü sayılarda kullanacağımız özellikler, durumlarımız neler? Bunları bir yazalım. Ve teker teker hem özellik hem de örnek olarak alabiliriz arkadaşlar. Yazmaya çalışıyorum. Öncelikle sıfırla başlıyorum. Sıfır sayısının herhangi bir pozitif kuvvetini alırsanız arkadaşlar, bu kuvvet 5'te olabilir, 55'te olabilir, 62'de olabilir ya da 1500'de olabilir. Fark eden bir şey yoktur. Bunun sonucu arkadaşlar daima sıfır olarak karşınıza gelir. Eğer sıfırın herhangi bir negatif kuvvetini alırsanız, negatif kuvvetin anlamı arkadaşlar sayının payı ile paydasının kendi arasında yer değiştirmesi demek. Yani bu sayımızın paydası 1 olduğundan dolayı burası bize 1 bölü 0 verecektir. Rasyonel sayılarda ise 1 bölü 0'ın anlamı tanımsız demektir.
Peki hem taban 0 hem kuvvet 0 olursa arkadaşlar 0 üzeri 0 ise belirsizlik durumuydu. Bu durum arkadaşlar 12. sınıfta limit konusu vardı. Limit konusunda mevcuttu. Bunun haricinde başka belirsizlik durumları da var ama bizim müfredatımız dahilinde bu durum karşımıza çıkmayacak ama yeri geldiğinde yine bir iki noktada yer vereceğiz ve durumu izah etmeye çalışacağız. Sıfır sayısının tabanda yer aldığı durumlar bunlar. Peki sıfır kuvvetli olduğunda nasıl bir durum karşımıza çıkıyor? Onu da söyleyeyim. Ama yazarken şöyle diyorum. A sayısı sıfırdan farklı olmak üzere. Sıfırdan farklı. Hangi sayıyı alırsanız alın. İsterseniz 6 ya da eksi 1000, kök 3 fark eden bir şey yok. Sıfırıncı kuvveti arkadaşlar daima 1 olarak karşınıza gelecektir. Peki sıfırın tabanda ve kuvvetli olduğu durumu gördük. Bundan sonra ne yapalım? Bundan sonra bir sayısını inceleyelim. Bir sayısının hangi kuvvetini alırsanız alın arkadaşlar, n'in değeri ne olursa olsun, isterseniz bir irrasyonel ya da rasyonel sayı fark eden bir şey yok. Kesirli sayı. Birin bütün kuvvetlerinin sonucu daima 1'e eşit olarak karşınıza gelir. Peki bir tabanda değil de kuvvetli olsaydı bir A sayısı elemandır reel sayı olmak üzere. Yani arkadaşlar 0 da seçebilirsiniz, 20 de seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. A'nın birinci kuvveti diyorsa arkadaşlar, kuvvetin anlamı tabanın kaç kez yazılıp çarpılacağıydı. Kuvvet 1 diyor, o zaman bir tane yazacağız. Yani arkadaşlar birinci kuvvet tabanın kendisini vermektedir. Ve biz burada birinci kuvveti her zaman tutup da teker teker bütün ifadelerde yazmıyoruz. Yazılmamışsa birinci kuvveti olarak karşınıza gelir diyoruz. Yine geldik. Bir sayısından bahsettik. Bir de eksi bir sayısından bahsetmeye çalışalım. Eğer ki eksi bir sayısının n'inci kuvvetini alıyorsanız arkadaşlar. Şimdi tabii ki burada n elemandır. Herhangi bir reel sayı değeri olsun diyoruz. Eğer ki arkadaşlar n sayısı çift bir sayı olarak verilmişse eksi 2 artı 4 fark etmez. O zaman eksi 1 üzeri n ifadesinin sonucu daima artı 1 olarak karşınıza çıkar. Fakat n değeri eğer ki tek sayı olarak yazılmışsa o zaman sizin bu kuvvetinizden elde edeceğiniz ifadeniz eksi 1 olarak karşınıza gelmiş olacaktır. Eksi 1 sayısında ise durumumuz arkadaşlar bundan ibaret. <clears throat> Peki başka neler söyleyebiliriz? <clears throat> Arkadaşlar bir de şundan bahsedelim. Şimdi biz sayıların kuvvetini alırken temel kavramlar konusunda da zaten ilk konumuzda da bundan bahsettik. Ama yine alacağız. 5 sayısının herhangi bir kuvvetini aldınız. Üçüncü kuvveti. 5 çarpı 5 çarpı 5 yani aradığımız cevap 125. 2 sayısının dördüncü kuvvetini aldınız. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 dediniz. Cevabınız 16 olarak gelmekte. Ve arkadaşlar hemen altına şunu yazabiliriz. Pozitif sayıların her kuvveti sonucu pozitiftir. Herhangi bir pozitif sayının hangi kuvvetini alırsanız alın sonuç daima arkadaşlar karşınıza pozitif bir sayı olarak gelmiş olacak. Peki negatif bir sayıyı baz aldığınızda ne olacak? Eksi 5'in 3. kuvveti. Bunun anlamı eksi 5 çarpı eksi 5 çarpı eksi 5. Yani cevabımız eksi 125. 2 yerine eksi 2'yi aldınız. Dördüncü kuvvet o zaman 4 tane eksi 2'yi çarpacağız. 4 tane eksi 2'nin çarpımından gelen sonucumuz da bu durumda artı 16 olarak elde edilmiş olacak. Ve biz de altına hemen şunu yazacağız. Negatif sayıların çift kuvveti pozitif, tek kuvveti negatif sonuç verir. Şeklinde arkadaşlar buraya notumuzu düşebiliriz. Tabii arkadaşlar bunu bu şekilde yazdık ama söyleyeceklerim var. Temiz sayfaya geçiyorum şimdi tekrardan. <clears throat> Dikkat diyorum buraya arkadaşlar. Neden dikkat? Şimdi daha net bir şekilde anlayacağız. Çünkü bazen adam bize şöyle bir ifade kullanıyor. Eksi 3'ün karesi. Bize diyoruz ki o zaman bu eksi 3'ün karesine eşittir. Arkadaşlar aman diyeyim, bunlar birbirine eşit değildir. Çünkü şu an burada yazan sol taraftaki ikinci kuvvet sadece 3'e aittir. Yani burada siz arkadaşlar sadece 3 sayısını tekrarlayabilirsiniz. Orada öndeki işareti tekrarlayamazsınız. Bu yüzden sol taraftan gelen cevap eksi 9'dur. Ama burada parantezin kuvveti olduğundan dolayı arkadaşlar Tabanın altında, özür dilerim, kuvvetin altında kalan sayı yani eksi 3'ü tekrarlamanız gerekecektir. İki tane eksi 3'ün çarpımından gelen sonucunuza artı 9 olarak gelir. O yüzden bu ifadeler birbirine eşit değildir arkadaşlar. Lütfen kuvvetin nerede olduğuna dikkatli bir şekilde bakarak cevap vermeye çalışın. Şimdi ben de hemen buraya bir örnek diyorum arkadaşlar. Diyor ki eksi 2'nin parantez küpü eksi eksi 3'ün parantez karesi artı eksi 1'in 57. kuvveti bölü 1 üzeri 141. kuvvet artı 2 bölü 7'nin 0. kuvveti artı eksi 1'in küpünün 8. kuvveti. İşlem sonucu kaça eşittir? <coughs> Şimdi arkadaşlar bu tarz soruları yapmamız gereken işlem her sayının kuvvetini açarak elde edeceğimiz değerlere bakmak. Tabii ki işaretlere lütfen dikkat edin. Şimdi tek kuvvet negatif sayı. Negatif sayıların tek kuvvetinde işaret değişmez demiştik. Yine negatif olacak. Yani birinci sayımızdan gelen sonucumuz eksi 8. Sonra eksi 3'ün parantez karesi var. Parantezin üzerinde olduğu için arkadaşlar ne demiştik? Sonuç daima artı 9 gelecek. Fakat önünde bir çıkarma işlemi olduğu için sonucumuz tekrardan eksi 9 olarak elde edecek. Bakın şöyle yazmaya çalışayım. Burası şu anda arkadaşlar artı 9. Fakat bu artıyla şu eksi karşılaşınca ne oldu? Doğal olarak eksi 9 olarak gelmiş oldu. Negatif sayı ve kuvvetinde tek sayı var. Sonucum yine negatif olacak. Fakat birin bütün kuvvetleri ne demiştik? 1 olarak söylemiştik. Geldik paydamıza. Birin bütün kuvvetleri 1 demiştik, yazdık. Sıfırdan farklı bütün sayıların sıfırıncı kuvveti yine 1 demiştik. Onu da yazdık. Arkadaşlar bakın içerideki sonuç eksi de olsa artı da olsa. Parantez kuvvetine yazan değerimiz 8. Yani çift bir sayımız var. Bu yüzden ne diyoruz? Parantez içerisinde ne olursa olsun sonuç daima artı 1 olarak karşımıza gelecektir. Peki ya daha sonra eksi 8, eksi 9 ve eksi 1'i dikkate aldığımızda eksi 18 yapacak. Paydamız artı 3, yani aradığımız cevabın eksi 6 olduğunu yakalar ve cevaplarda hangisinde varsa işaretleyip sonucu elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Yeniden bir örnek geldi. <clears throat> <clears throat> Özür dilerim. Dedi ki eksi 2'nin küpü artı eksi 5'in karesi bölü 1 bölü 2'nin eksi 4. kuvveti artı eksi 1'in 4. kuvvetinin ikinci kuvveti. İşlem sonucu kaça eşittir? Arkadaşlar bitirmiş olduğumuz soruya benziyor. Pek bir değişiklik yok. Elimiz alışsın diye yazdım. Eksi 2'nin küpü zaten burada da söylemiştik. Burası bizim için eksi 8. Eksi 5'in karesi parantezin üzerinde bir çift sayı olduğu için arkadaşlar burası artı 25 olarak elde edilecek. Paydamıza geldik. Şimdi söylemedim ama eksi kuvvet. Az önce sıfırda bahsettim. Pay ile paydanın yer değiştirmesi demiştim. O zaman 1 bölü 2'nin eksi 4. kuvveti demek 2 bölü 1'in buradaki kuvvet eksi olduğu için bu eksi arkadaşlar kendine düşeni yaptı, artık ne olacak? Artı 4. kuvvet. Burası 2 bölü 1'den 2, 2'nin 4. kuvvetinden 16. 1'in bütün kuvvetleri zaten 1'di ama işaret ne olacak? Parantezin üzerinde çift sayı var. Bunlara çift sayı var. O halde her şekilde burası yine pozitif bir sonuç verecek bize. Peki ne oldu? 28 eksi 8'den 17, paydamızda 17, 17 bölü 17'den aradığımız cevap 1 olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi genel özelliklerimizi yazmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bunlardan birincisiyle başlamaya çalışıyorum. Bunlardan ilkinde arkadaşlar şunu yazacağım. A üzeri n, onun da üzeri m şeklinde üslü sayının bir üslü olan ifadeyi görürseniz. Arkadaşlar üslü sayının bir üssü varsa bunun anlamı a üzeri n çarpı m olacaktır. Yani üslü sayının üstünde üsler birbiriyle çarpılır diye söyleyeceğiz. Hatta altına da ben şöyle yazıyorum. Diyorum ki uygun şartlarda <clears throat> a üzeri n üzeri m eşittir a üzeri m üzeri n'dir arkadaşlar. Yani uygun şartlarda biz kuvvetleri, üsleri kendi aralarında yer değiştirebiliriz. Onun sebebi de şu, çünkü çarpmanın yer değiştirme özelliği vardır. Bazen işimize geliyor, hemen ne yapıyoruz? Yer değiştirerek ifadeyi düzenlemeye ve sonucu elde etmeye çalışıyoruz. Küçük bir örnek yapalım hemen. Dedi ki adam sorusunda 4'ün karesinin küpü işleminin sonucu nedir? Aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar <coughs> genelde adamlar bize böyle 4 olarak bırakmaz burayı. Biraz daha farklı yazmaya çalışıyor. 16 cinsinden ya da 8 üzerinde tabanında veya 2 tabanında. Ben hemen şuradaki 4'ü getirip 2'nin ikinci kuvveti olarak yazdım. Bundan sonra ne var? Bundan sonra öncelikle 4'ün üzerindeki şu ikinci kuvvet var. Sonra onun üzerinde de bir de üçüncü kuvvet var. Ne oldu? Üslü sayının üssünün bir daha üssü oldu. Yani arkadaşlar 2 üzeri 2 çarpı 2 çarpı 3, yani burası 2 üzeri 12 olarak elde edilecek. Buna da dikkat ederiz. Ha burada arkadaşlar dikkat diyebiliriz yine. Dikkat diyelim biz. Peki neye dikkat edeceğiz? Arkadaşlar adam ifadeyi verirken bazen bize şöyle de yapabilir. 2'nin ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti, bazen de 2'nin ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti. Ve arkadaşlarımız bunların birbirine eşit olduğunu söylüyor. Kontrol edelim bakalım eşit mi? Arkadaşlar şu anda bu 3 sadece kim ilgilendirir? Buradaki 2'yi ilgilendirir. Yani bu üslü bir sayının üssünün üssü demektir. Yani burası arkadaşlar 2 üzeri 8 demektir. Peki sağ taraf üstün üssü, yani ne yapacağız? Üsler birbirine çarpılacak, 2 üzeri 6 olarak karşımıza gelecek. 2 üzeri 6'nın kaç olduğuna bakacak olursak 64. 2 üzeri 8 ise arkadaşlar 256 gelecektir. Yani bunlar birbirine eşit olmayacaktır diye söylüyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Peki bundan sonra öğreneceğim özelliğim nedir? <clears throat> Bundan sonra arkadaşlar o az önce söylemiş olduğum, hatta örnekte de yer vermiş olduğum özelliğime değineceğim. Yani negatif kuvvete değineceğim. Eğer ki a üzeri eksi n şeklindeki bir ifadeyle karşılaşırsanız bunun anlamı tabanda yazan sayının pay ile paydasının kendi arasında yer değiştirmesi demektir. Kuvvet eksi olduğunu hemen değiştirirsiniz veya kuvveti artı gördün. Dedin ki ya ben bu paydada kalsın istemiyorum, paya taşımak istiyorum. O zaman kuvvetin önüne ne yapman lazım? Bir tane eksi koyman gerekiyor. Yani a bölü b üzeri adam bize tuttu. N yazdı. Benim canım sıkıldı. Ben bunu b bölü a yaptım. O zaman ne yapacağım? Kuvveti önüne hemen bir tane eksi koyacaksınız arkadaşlar. Ve bu şekilde devam etmeniz gerekiyor. Eksi kuvvetin anlamı da budur. Hadi küçük bir örnek yine yapmaya çalışayım burada. Adam ifadeyi verirken bana şöyle vermiş olsun. Desin ki <clears throat> 3 bölü 4 üzeri 1 eksi x. Arkadaşlar ben bu ifadeyi getirip 4 bölü 3 yapıp kuvvetin önüne eksi koyarak burayı bu şekilde yazabilirim. Bunlar birbirine eşittir. İfadeyi farklı şekillerde yazma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Şimdi geldim tekrardan yeniden altına bir özelliğimi daha yazmaya. Hatta özellik diyebiliriz veya fark etmez arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yazacağımız özellik toplama ve çıkarma işlemleriyle ilgili. Diyor ki eğer sana verilen ifade diyelim ki x çarpı a üzeri n artı y çarpı a üzeri n eksi z çarpı a üzeri n ise, yani senin toplama çıkarma yapman gerekiyorsa şunu söylüyoruz. Eğer toplama çıkarma yapacaksın, tabanda yazanlar ile bu tabanda yazanların kuvvetleri birbirine eşit olduğu durumda sen sadece buradaki katsayılar arasında işlem yaparsın. Yani diyeceksin ki x artı y eksi z diyeceksin. Sana verilen ifadeyi sanki ortak paranteze alıyormuş gibi de düşünebilirsiniz. Ya da sadece katsayılar arasında işlem yapılabilir diye de ifade edersiniz arkadaşlar. Hemen geldik. Örnek diyoruz. Bazen karşımıza çıkıyor. Hatta çıkmış bir soru vardı ama tam değerler aklımda değil şimdi. 9 çarpı 15 üzeri 15 artı 7 çarpı 15 üzeri 15 eksi 15 üzeri 15. İşlem sonucu nedir? Bu tarz bir soru vardı arkadaşlar. Üniversite sınav sorusuydu. Belki 9 değil 8'di. Buradaki 7 yerine 11 yazmıştı. Tam olarak hatırlayamıyorum şu an. Peki bu tarz soruda ne yapacağız? Buradaki özelliğimize göre hareket edeceğiz. Tabanlarım 15 görüyorum. Kuvvetlerde yazan sayılarım da 15. O zaman sadece katsayılar arasında işlem yapmaya çalışıyorum. Yani diyorum ki 9 artı 7 eksi buradaki katsayımızda 1 çarpı 15 üzeri 15. 9, 7, 16, 1 gitti. O zaman burada kaldı bize 15 çarpı 15 üzeri 15. Peki 15 üzeri 15 yani şu ifade ne demekti? 15 tane 15'in çarpımı demekti. Bir tane de burada olacak arkadaşlar artık. Demek ki totalde elimizde artık 16 tane 15 sayısının çarpımı vardır diye söyleyeceğiz. Bu da üniversite sınav sorusuna benzer bir soru. Belki kendisi hatırlamadığımız tekrar belirteyim. Bir soru arkadaşlar. Şimdi geldik tekrardan bir başka örnek alacağız.
Dedi ki 2 üzeri 10 artı 2 üzeri 11 artı 2 üzeri 12 artı 2 üzeri 13 işleminin sonucu kaçtır? <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu tarz bir ifadeyle karşılaştığınızda şimdi bunların karşılığını bulmak biraz yorucudur. 2 üzeri 8, 256, 2 üzeri 9, 512, 2 üzeri 10, 1024, 2046, 4096 falan böyle uğraşırsınız. Ama diyoruz ki biz burada ne yapacağız? Burada arkadaşlar yapmanız gereken işlem şudur. En küçük kuvvete göre ortak paranteze alma yapacaksınız arkadaşlar. En küçük kuvvete göre diyoruz. Peki buradaki en küçük kuvvetimiz hangisi? 10'la burası gözüküyor arkadaşlar. O zaman 2 üzeri 10 parantezini almaya çalışacağım ama önce birinci sayımı yazdım. 2 üzeri 11 demek 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 1 demek. 2 üzeri 12, 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 2 demek. İsterseniz bu şekilde parçalayıp daha net görebilirsiniz. Ama sınavda size zaman da lazım olduğu için fazla uğraşmayın. Ben sadece şu anda hatırlatmak, öğretmek amaçlı teker teker yazarak açmaya çalışıyorum. 2 üzeri 10 parantezinde. Burada ne kaldı? 1 artı. İkinci terimden 2 artı. Üçüncü terimden 2'nin karesi ve son terimimizden 2'nin küpü yani 8. Peki ne oldu? 8. 2 daha 10. 14. Arkadaşlar buradan ne geldi? 15 çarpı bir de burada neyimiz var? 2 üzeri 10'umuz var. Seçeneklerde arkadaşlar bunu arayıp bulduğumuz seçeneği işaretleyeceğiz ve sonuca gitmeye çalışacağız. Şimdi devam edelim. <clears throat> Peki bir sonraki özelliğimizde ne var? Bir sonraki özelliğimiz arkadaşlar çarpma ile ilgili durumlarımız var. Bu çarpma ile ilgili durumda şunu söyleyeceğim. A üzeri n çarpı A üzeri m şeklinde bir ifadeyle karşılaşırsanız. Yani çarpma işlemi varsa fakat tabanlar birbirine eşitse ortak olan tabanı olduğunda ortak olanı yazıyorsunuz tabanınızı arkadaşlar. Kuvvetleri kendi aralarında topluyorsunuz. Ha diyeceksiniz ki peki tabanlar birbirinden farklı olsaydı, siz sormadan ben yazayım. Eğer tabanlar birbirinden farklı, kuvvetler eğer eşit olsaydı arkadaşlar, bu durumda kuvvetler eşit olduğu için kuvveti yazacaktınız. Ama burada tabanlar eşit, üstleri topladık ya, burada üstler eşit olduğu için tabanları kendi arasında çarpacaksınız arkadaşlar. Kısaca şöyle de söyleyebiliriz.
Hani birinci duruma göre 2'nin küpü 2'nin dördüncü kuvveti çarpımı, 2'nin küpü 3 tane 2'nin çarpımı, 2'nin dördüncü kuvveti ise 4 tane 2'nin çarpımı. Yani baktığımızda 3 tane buradan, 4 tane buradan, totalde 7 tane var. Yani burası 2 üzeri 7'dir. Ya da uğraşmazsanız hemen kuvvettekilerin toplamı zaten bize kuvveti verecektir deyip işlemi tamamlarsınız. Alttaki ifadeye göre de 2'nin küpü çarpı 5'in küpü dedi. Arkadaşlar 2'nin küpü 3 tane 2'nin çarpımı, 5'in küpü 3 tane 5'in çarpımı demektir. Baktığımızda birinci 2 ile birinci 5'in çarpımından 10. İkinci 2 ile ikinci 5'in çarpımından 10. Üçüncü ile de üçüncünün çarpımından yine bir 10 geldiğinden siz buraya 10 üzeri 3 yazarsınız. Ya da böyle uğraşmazsınız. Tabanların çarpımı zaten bana tabanı verecektir dersiniz arkadaşlar ve noktayı koyarsınız. Peki çarpma değil de bölme karşımıza gelseydi, yani a üzeri n bölü a üzeri m deseydi tabanlar eşitken, o zaman tabanımızı yazıyoruz. Üste yazan yani paydaki sayının kuvvetinden paydakinin kuvvetini çıkarmanız gerekecek. Eğer ki a üzeri n bölü b üzeri m olursa, pardon arkadaşlar, n olursa yine o zaman yapacağınız işlem yine ortak olan kuvveti yazıp tabanı tabana bölmek olarak gelecek arkadaşlar. Yine özetlemeye çalışalım, örneklendirmeye çalışalım. 10'un 4. kuvveti bölü 10'un 1. kuvveti dedi. 10'un 4. kuvveti 4 tane 10 sayısının çarpımı demek. 10'un 1. kuvveti bir tane 10. Onlar sadeleşince burada 3 tane 10 kaldı. Ya da bundan sonra açmak yerine 4, 1 çıkar abi, cevap 3'tür deyip noktayı koyun arkadaşlar. Adam verdi soru, dedi ki 15'in 3. kuvveti bölü 5'in 3. kuvveti. Kardeş cevap nedir? 15'in küpü 15 çarpı 15 çarpı 15. 5'in küpü 5 çarpı 5 çarpı 5. Sadeleştirdik, bir tane 3 geldi. Sadeleştirdik, bir tane 3. Sadeleştirdik, bir tane 3. 3 tane 3'ün çarpımı 3'ün küpü oldu. Ya da böyle uzatmayacaksınız. Tabanda yazanın tabanda yazana bölümüyle tabanı elde ediyorsunuz. Zaten kuvvet değişmiyor arkadaşlar.